Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kitap koleksiyonumu göstereceğim. Daha çok hangi kitaplarımı okuyorum, hangi kitapları tercih ediyorum. Bugün sizlere göstereceğim. İsterseniz hemen geçelim.
Bu arada arkadaşlar hava çok soğuk. Kar yağıyormuş gibi ama maalesef kar yok.
Evet arkadaşlar, ilk olarak şöyle bir kitabı göstermek istiyorum. Martı Uçmayı Öğreten Kedi diye e, bir kitap. Sanırım e, on artı yaş. Bence güzel, Can Çocuk'tan. Şu şekilde Can Çocuk'tan. Ee, ben okuyorum. Bunu herhalde beşinci sınıfta almıştım. beşinci sınıfta okumaya başlamıştım. Öyle kalmış bir kitap. Bu şekilde. Bu şekilde. Diğer kitaba geçelim. Diğer kitap Küçük Prens arkadaşlar. Küçük Prens herhalde kesinlikle okumuştursunuz. Çünkü Küçük Prens herkes okuyor genellikle. Herkes biliyordur. Ama yine de şöyle arkasından göstermek istiyorum. Bu şekilde bir kitap. Çocuk Gezegeni yayıncılıktan aldım. Bu şekilde. Hemen diğer kitabımıza geçelim. Bu kitabımda Robin Hood. Robin Hood. Arkadaşlar Robin Hood da biliyorsunuzdur. Bu da güzel bir kitap. Genellikle klasiklerden okuyorum ben. Klasik herkesin okuduğu kitaplardan okuyorum. Bu da İskele Çocuk Yayıncılık'tan. Diğer kitaba geçelim. Arkadaşlar e, bu Ananas Kokulu Masallar. Herhalde bunu ben beşinci sınıfta aldım. Ve içinden şöyle bir şeyler çıktı. Onları ayraç yaptım. Ayraç da çıktı aynı şekilde. Farklı kitaplara koydum. Hala kokusu bitmemiş. Hala kokusu var ve çok güzel kokuyor. beşinci sınıfta okumaya başladım. Yakamoz Çocuk'tan da. Hemen diğer kitaba geçelim. Gulliver'in Gezileri. Bu da klasik temel eserlerden. Pırıltı Yayıncılık'tan Gulliver'in Gezileri. Bunu okudum. Bu arada sayfalarını söylemiyorum arkadaşlar. Bir işe yaramayacak sonuçta. Sadece isimlerini söylüyorum. Bu şekilde. Hemen diğer kitaba geçelim. Patates Spor. Arkadaşlar ben Patates Spor'u serisini okumadım. Ama bir kitabını aldım ve okudum. Okudum ve yani serisine devam etmedim. Serisi var mı bunu da bilmiyorum. Nesil Çocuk Yayıncılık'tan. Bu şekilde bir kitap.
Diğer kitaba geçelim. Kitaplardan Korkan Çocuk. Arkadaşlar bu da on yaş üzeri herhalde. Bunu da beşinci sınıfta okudum. Ama beşinci sınıfta bayağı bir kitap okumuşum herhalde. Tatillerde de okuyorum yani. Tatillerde de kitap alıp, alıp okuyorum. Bu da o kitaplardan biri. Bu da Can Çocuk'tan. Bu şekilde bir kitap. Hemen diğer kitaba geçelim. Burçlar nedir? Arkadaşlar aslında ben bu kitabı almadım. Evde buldum. <laughs> ee, koltuğun altında buldum. Karizma Yayıncılık'tan dokuzuncu baskı Burçlar Nedir? Ve arkadaşlar çok bilgi veriyor. Ben bunu okuyorum evde bulmama rağmen. Okudum. Bilgiler verdi. Size de öneriyorum. Hemen diğer kitaba geçelim. Miskinler Tekkesi. Ee, Reşat Nuri Güntekin'den. Arkadaşlar e, bu yazarın bayağı bir kitabı var. Çalıkuşu gibi. Birçok kitabını okudum. Ama e, şu anda size Miskinler Tekkesi'ni gösteriyorum. Bu şekilde. İnkılap Yayıncılık'tan bu da. Şimdi diğer kitabımıza geçelim. Gelibolu. Arkadaşlar Gelibolu'yu okudunuz mu bilmiyorum ama ben sanırım hepsini okuyamadım. Yarısını falan okudum. Ama anladığım bazı şeyleri, yani küçük yaşta okumaya başladığım için bazı şeyleri anlayamadım diyebiliriz. Bu da böyle bir kitap. Kaç sayfaymış bunu merak ettim. beş yüz elli sayfaymış bu arada. Bu da Alfa Yayıncılık'tan. Hemen diğer kitaba geçelim. Sol Ayağım. Kesinlikle okumuştursunuz. Eğer okumadıysanız da okuyun. Büyük bir tavsiyem yani. Bu kitabı okurken ağlayanlar vardı. Ama ben ağlamadım, bilmiyorum. Kitaplar beni ağlatmıyor. Bu da böyle bir kitap. Hemen diğer kitaba geçelim. Ada ve Adam ve bunun adı Findel. Arkadaşlar bu iki kitap da aynı yayıncılıktan olduğu için ikisini bir göstermek istedim. İkisi de Gün Işığı kitaplığından. Bu şekilde kitaplar. İkisi de güzel kitaplar gerçekten. İkisi de hoş bence. Şöyle. Hemen diğer kitaba geçelim. Ee, Ezikus Maximus'un Günlüğü. Arkadaşlar bu da e, Saftirik serilerinden, yani Ep- Epsilon yayıncılıktan e, bu şekilde bir kitap. Bence gayet güzeldi bu kitap. Bunu da tavsiye ediyorum. Alabilirsiniz. Hemen diğer kitaba geçelim.
Korku Okulu. Arkadaşlar korku okulu diyor. Ee, herkesin korkuları vardır. Korkuyorsan okuma diyor. Ki ben okudum, hiç korkunç bir şey yok. Normal bir kitaptı. Bu da Füliston Yayıncılık'tan bu şekilde bir kitap. Hemen diğer kitaba geçelim. Kösem Sultan. Arkadaşlar Kösem Sultan'ı daha okumadım. Şimdi başlıyorum gördüğünüz gibi. Bu da böyle bir kitap. Yani bununla ilgili fikirlerimi söyleyemeyeceğim. yedi Evren Yayıncılık'tan böyle bir kitap. Bu arada arkadaşlar benim Şeker Portakalı diye bir kitabım vardı. Ama onu şu anda bulamıyorum nereye koyduysam. Şu anda göstereceklerim kitaplar bunlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, eğer bu kitapları okuduysanız ya da okuduklarınız nelerse yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.